Merhaba sevgili arkadaşım, YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere narsist kişilik bozukluğu hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Öncelikle insanlara en çok mutluluk veren ve en çok mutsuzluk veren durumların başında diğer insanlar gelmektedir. Bazı insan tipleri öyle tehlikelidir ki bu durumlara karşı kendimizi korumamız gerekir. Ve bugün bu insan tiplerinden narsist kişilik bozukluğunu ele alacağız.
Güzel bir peri kızı olan Eko, kendisine aşık olan kimseyi aldırmaz ve sevgilerini karşılıksız bırakır.
Narsist kişilik bozukluğu.
Sahip oldukları güç ya da zenginlik Eko'nun umurunda bile değildir. Günlerden bir gün Eko bir nehir kenarında Narkisos'u görür. Narkisos yakışıklı bir avcıdır. Av sırasında çok yorulduğu için biraz soluklanmak için nehir kenarında mola verir. Eko, Narkisos'u gördüğü an ona aşık olur. Kendi güzelliğini unutur ve tamamen ona ait olma arzusuyla yanıp tutuşur. Ancak ne yazık ki yakışıklı avcı Narkisos bu güzeller güzeli peri kızının aşkına karşılık vermeyerek hızla uzaklaşır. Eko için günlerin hiçbir anlamı kalmaz. Düştüğü bu kara sevdayı sürekli düşünerek ölür. Eko'nun bu düştüğü kara sevdaya hep üzülen hem de çok kızan tanrılar Olimpos'ta evde otururken Narkisos'u cezalandırmaya karar verirler. Günlerden bir gün avda olan Narkisos bitkin düşer ve dinlenmek için nehir kenarına geçer. Nehirden su içmek isteyen Narkisos su içmek için nehire eğilir ve o an dona kalır. Suyun yüzüne kendi yansımasını görür. Yerinden bile kalkamaz ve o an kimseyi sevmediği kadar kendi bedenini sever ve kara sevdaya düşer ama kendine. Günlerce nehir kıyısında kalır ve ne yemek yiyebilir ne su içebilir. Ömrünün sudaki yansımasını izleyerek bitirir ve öldükten sonra bedeni nergis çiçeğine dönüşür.
Narsizm kelimesinin kökeni Narkisos'un kendine aşık olmasından geliyor. Narkisos'un kendine aşık olması vereceğimiz ilk örneklerden biri. Narsist bireyler kendine aşıktır. Bir diğeri ise narsist bireylerin empati becerisinden yoksun olmalarıdır. Narsist bireyler empati yapmayı bilmezler. Empati, diğer insanların duygularını, düşüncelerini ve hislerini anlama diye e, açıklayabiliriz. Yani narsist bir kişilikteki bireyler sizin duygularınıza, düşüncelerinize ve fikirlerinize önem vermezler. Onlar için her şekilde ve ne olursa olsun kendi fikirleri önemlidir ve en iyisini ben bilirim, en iyisini ben yaparım düşüncesindedirler. Narsist bireyler kendi seviyesinin üstündeki insanlara saygı duyarlar. Çünkü çıkarları doğrultusunda onları kullanmak ve onlardan faydalanmak için kullanabilirler. Ama kendinden düşük insanlara da bir o kadar da eziyet gösterirler ve onları kendi mahkumları gibi sürekli ezerler ve sürekli kullanırlar.
Sanki kendinden düşük insanlar onların kölesi gibidir davranırlar. Yani narsist bireyler kendinden yüksek gördükleri insana saygı duyarlar, alçak gördükleri insanlara köle gibi davranırlar. Diğer bir durum ise narsist bireyler diğer insanları, kendinden küçük gördüğü insanları sömürme eğilimindedirler. Onları her şekilde kullanırlar, her şekilde istediklerine yaptırırlar ve hiçbir şekilde kendilerinden uzaklaştırmazlar. Sürekli kendilerine bağımlı ve onları sürekli kendilerine muhtaçmış gibi görmelerini sağlarlar ve bu şekilde devam ederler. Yani narsist bir bireyle ilişkiniz varsa siz de bunları yaşıyor olabilirsiniz. Narsist bireyler istediği olmadığında etrafa öfke saçarlar. Sanki kavga ederler sizinle. İlla istedikleri olacak. Ben ne dersem o olacak. Benim fikrim önemli. Benim düşüncem önemli gibi durumlarda çok önümüze çıkmaktadır. Narsist bireyler yani genel olarak kendi dediklerinin olmasını isterler. Olmadığında etrafı öfke saçmaya devam etmektedirler. Bir diğer ise etrafındaki insanları çok güzel manipüle edebilirler. Kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini sizlere çok kolay inandırabilirler. Ve sizler de bunlara çok çabuk inanarak, kabul ederek onların dediğini yapabilirsiniz. Yani aslına baktığımızda narsist kişilik bozukluğu olan insanlar sizleri bir köle, yani siz bir mağdur durumunda olabilirsiniz. Eğer hayatınızda narsist bir kişilik bozukluğu olan biri varsa, yani narsist bir kişilik bozukluğu olan biriyle mücadele etmeniz gerçekten zordur. Ama yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi ise narsist bireylerin karşısında dik durmak. Kendi fikirlerinizi, kendi düşüncelerinizi ve kendinizi beğendiğinizi, güçlü olduğunuzu onlara göstermeniz gerekiyor. Eğer bunları yapmazsanız narsist bireyler sizi sürekli kullanacaktır. Empati yoksunluğundan dolayı sizin fikirlerinize, düşüncelerinize önem vermeyecektir ve her şekilde kendilerine aşık oldukları ve kendilerini beğendikleri için her şekilde kendi dedikleri olacaktır. Ondan dolayı narsist biriyle yaşamayı kabul ediyorsanız bunları mutlaka yapmalısınız. Peki narsist biriyle nasıl mücadele edebiliriz? Narsist biriyle mücadele etmeniz gerekiyorsa ilk önce yapmanız gereken onun fikirlerine ve düşüncelerine karşı sürekli kendinizi ezdirmemeniz gerekiyor. Kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi ve yaptıklarınızı, değerli olduğunuzu onlara göstermeniz lazım. Onlara gösterdikten sonra onlar bir şekilde bunu kabul etmemeye çalışacaktır. Ama bir yerden sonra sizin dirençli ve güçlü olduğunuzu gördükten sonra ya bunlara size ayak uyduracaktır ya da sizden büyük ihtimalle ayrılacaktır. Çünkü narsist bireyler her şekilde kendilerinin en güçlü olduğunu, her şeyi kendilerinin yapabileceğini, her şeyin kendinin farkında olduğunu ve her şeyi yapabildiklerine inanan kendilerine aşık bireylerdir. Ondan dolayı siz kendiniz ayakta dik durursanız hiçbir şekilde onlara karşı yenilmezsiniz.
Narsist bireyle yaşamak çok zordur. Ama bunu başarmak da sizin elinizde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak, yorum atarak ve beğeni vererek destek olabilirsiniz. Ve hangi kişilik bozukluğu hakkında ve hangi alanda video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.